Herkese merhaba, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Malzemelerinizi ziyan etmeyecek, tadı damağınızda kalacak ve yüzünüzü artacak harika bir şekerpare tarifiyle sizlerleyim. Eminim siz de benim tarifimle yaptıktan sonra bana hak vereceksiniz diyorum ve bu güzel tarifin yapım aşamalarına hemen geçiyorum. Öncelik olarak şerbetimizle başlıyoruz. Şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. iki buçuk su bardağı şeker, içerisine üç buçuk su bardağı su ilave ekledim. Kaynadıktan sonra içerisine bir dilim limon ekleyeceğim. üç beş dakika daha kaynatıp ocağımı kapatacağım. Çok kalın bir şey, şerbet tercih etmiyoruz. Şimdi hemen e, hamurumuza geçelim. yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin. Ben tereyağı kullandım. Eğer yoksa margarin de kullanabilirsiniz. bir çay bardağı pudra şekeri. Pudra şekeri ve tereyağı iyice birbirine geçene kadar e, karıştırıyorum elimle. Eğer e, bu aşamada elinizle karıştırmak istemiyorsanız kaşık veya çırpıcı da kullanabilirsiniz. Tereyağımız oda sıcaklığında olmalı. Şimdi iyice karıştırdıktan sonra hemen diğer malzemeleri ekleyeceğim. iki adet yumurtamız var. Birinin sarısını üzeri için ayırdık. bir çay bardağı irmik, bir çay bardağı sıvı yağ. Şimdi burada da yumurtamızın karışması için tekrar elimizle karıştırıyoruz. Evet, bu şekilde hem de tereyağımızı kontrol etmiş oluyoruz. Bir paket e, kabartma tozumuz ve bir pakette vanilyamız var. Tekrar karıştırıp un ilave eklemeye başlayacağız. Her zaman söylediğim gibi un miktarı değişebilir. üç buçuk su bardağı un kullandım ben. Ee, ama kademeli olarak kullandım. Önce yarısını döktüm, sonra diğer yarısını döktüm. Burada hamurun gidişatına göre unu kullanmanız gerekiyor. Ele yapışmayan bir kıvamda olacak. İşte asıl püf noktası bu. Çok cıvık, çok katı bir hamur olmasın. Bu tarz tereyağlı e, tariflerde çok fazla oyalanmayın. Hızlı bir şekilde hareket edin. Çünkü elinizin sıcaklığı tereyağı geçtikçe daha çok un ilave etmeniz gerekir. Bu da hamurunuzun katı e, yapar. Katı bir hamur olur. Çok da istediğiniz bir şekil olmaz. O yüzden çok hızlı hareket etmeniz gerekiyor. Şöyle elinizde bir yuvarlayın. Bakın tutmuş mu diye. Ondan sonra un ilave eklemeyi kesebilirsiniz.
Ee, şekil olarak ben oval bir şekil, e, şekerpare şekli tercih ettim ama sizler yuvarlakta yapabilirsiniz. Ceviz büyüklüğünde parçalar aldım. Daha kıyır kıyır oluyor bu şekilde, daha ince tutarsanız, e, şekerpare şekillerini daha kıyır kıyır olur ama, e, pastanelerdeki gibi daha içi dolgun isterseniz biraz daha büyük, e, parçalar koparabilirsiniz. Zaten kabartma tozu var ama kabartma tozu var diye çok da ince yapmayın. Çok fazla kabarmıyor zaten bir paket kabartma tozu. Bu şekilde tam bu ölçülerle bir tepsi, e, şekerpare elde etmiş olduk. Evet, gördüğünüz gibi şekiller hemen hemen aynı olması gerekiyor. Mümkün olduğunca şekilleri aynı yapın. Hamura katmamıştık. Bir adet yumurtamızın sarısı vardı. Üzerlerine hafiften gezdiriyoruz. Her alana, kenarlarına sürmenize gerek yok. Sade üzerlerine sürüyoruz yumurta sarımızı. Evet, yine en önemli aşamalardan biri, hamuru güzel yapmış, yapmış olabilirsiniz ama fırın ayarı çok önemli. Ee, birden, e, hamur yapmayın, çok kısıkta kurutmayın. Ayarlı güzel bir, e, fırın ayarı kullanın. Üzerlerine çatalla şekil veriyoruz. Eğer dilerseniz yuvarlak bir şekil yapıp üzerine fındık koyabilirsiniz. Bu şekilde de çok lezzetli, çok güzel oluyor. Ben bu sefer böyle tercih ettim. Üzerine çatalla şekil verdim. yüz seksen derecede yaklaşık on beş on on beş dakika arası pişirdim ama bu fırınınızın ayarına göre değişebilir. Gördüğünüz gibi kızardı çok güzel bir şekilde. Hamurum ilk sıcaklığını bıraktı. Yaklaşık iki üç dakika kadar bekledi. Şerbetim buz gibi soğuktu. Şimdi üzerlerine gezdirerek kepçe yardımıyla şerbetimi döküyorum. Gerçekten çok pratik ve, e, çok lezzetli oldu. Denemenizi tavsiye ediyorum. Eğer videomu izledi-, izliyorsanız da kanalıma hiçbir ücret ödemeden abone olursanız bana destek olmuş olursunuz diyorum. Eğer yaptıysanız ellerinize sağlık, afiyet olsun.